<clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Paralı Geometri Dans'taki kendi haritalarımdan birkaç tanesini ve bölümleri geçmeye çalışacağız. Hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle yeni küpler aldım. Oyuna ilk başladığımda biliyorsunuz şu küple başlıyorsunuz. Bu yarı zekalı küple. Ama ben geliştim geliştim. En sevdiğim küpler şunlar oldu. E, yorum yazmanızı çok istiyorum. E, abone olmanızı da rica ederim. Şimdi geçelim. İki tane şurada vardı. Okey. İşte. My Online dedi. Siz de yani oynuyorsunuz. Birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Geldi bak. Bir dur anasını satayım ya. Be. Benim yaptığım şeylerden bir tanesi. Bire giriyorum. Şifreler adı. Bakın böyle. Biraz zorluyor. Ama iş görüyor. Ee, görevi bitirmişim. yüz kırk altı elmasımız olmuş. Şu boş bir şey direkt. Böyle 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 ediyor. Ama hiçbir bok yapmıyor. Ee, o zaman birinci bölümü bitirmiştik. En sondaki bölümde göstereyim size. Şu dance. Dur olmadı. Baştan deneyelim. Bunu boş ver. Yedi kadar yapmıştık. Şuna geçelim. Free, free gear dance. Bayağı yaptım. Yo, o dans Böyle sinir bozucu olmaya çalışıyor. Yani sinir bozucu oluyor. Geometri Demon Theory. Ha, bunu biliyorum. Ay dur. Unutmuşum onu. Bir donma olabilir. Donmalar için özür dilerim. Bilgisayardan oynamaya çalışıyorum.
Buradan buradan şöyle şöyle böyle sonra yukarıdan gidiyorum. A T. Baştan deneyelim. Yolla bize. Woo, go. Let's act together dostum. Belki tanıyorsanız videoma like atabilirsiniz. Shut up fuck up. <laughs> Hadi. Bu sefer de çok aşağıdan gitti ya. Ne yapsak? Milan diyor. Ee, şuradan birkaç tane oynayabiliriz. Şunu oynamıştım. Evet, bir de bir şey göstereceğim size hemen. Secret. Buradan bir kez ilerliyoruz. Nerede o ya? Bir tane vardı da. Bunu görmüştük. Bunu da ya onu bitirmiştim, evet. İndik indik. Burada yok. Oğlum nerede ya? Şu muydu? Bakayım. He, bunu biliyorum ya. Güzel aslında. Ama biraz göz bozukluğu yapıyor tabii. Oy, o, ölüyordum lan. Şöyle burada dümdüz basıyorum. Evet, burada saldım. Oo. Aa, otuz iki. Sıkıntı yok. Baştan yapalım. Rekorumu geçtim şu ana kadar. Aa, doğru. Ne oldu lan öyle? Arkadaşlar bugünkü yoruma yaz, yoruma yazmanızı istediğim kilit şifreler olsun. Yorumlara şifreler yazmayı unutmayın.
Hadi yapabilirsin. Üstten, alttan, ortadan dümdüz bas sadece. Evet. Hop hop. Diyorum sadece basmam gerekiyordu. No, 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 no. Ve geometri dahans Lite ya da paralı olanını oynayanlarla online oynayabilirim. Tabii ki önce çözmem lazım da ben de yeni yeni başlıyorum bilgisayardan. Aa, gidiyordum az kalsın. Basma işte orada. Burada serbest bıraktım. Hop. Geri çevirdi. Aa, ne oldu lan öyle? Oha, tam üstüne indim. Aa. He, basılı tuttum, doğru. Mouse'la oynamak çok zor ya. İstersem W ile de oynarım da. Ona hiç alışık değilim. Aa. Yeniden düz zannettim ama beni ters çevirmişti, doğru. Ya, tam kavrayamadım tuşlarımı, ay tuşları diyorum. İçindeki şu geçişleri hala tam kavrayamıyorum. Bak mesela geçtik. Ha, onu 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 ya da diğerlerini tam kavrayamadım. Lan ne oluyor orada ya? Senin yukarı gitmen gerekmiyor mu? Neden ben yukarı yukarı basılı tutmadım ki? Ne ne? Bu son olsun bence. Evet, bu sondu. Şunu oynayamadık.
Lan bunun böyle olması gerekmiyor ki. dört beş dedi. altı küçüldü. Aa tamam ya, bu şeylerden olur ya. iki üç dört beş altı dokuz Aa yirmi ikide öldüm, tamam. Siz de paranız olmadan indirip oynayabilirsiniz. Telefon, tablette, her şeyden. Ay telefon, tabletten tabii ki de paralı, kısacası paralısı var. Parasız olan var. Aa sıktı ama ha. Abi havaya mı uçayım? Saldıktan sonra çok. Tamam gel param olsun. <laughs> Salma işte ya. Bak genellikle yerde iş oluyor ya. Bir anda salıveriyorum. On, bir, dokuz, hadi on yedi, sekiz, dokuz, yedi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, hayır otuz sekiz ya. Öf, elim terledi. Bir elim terledi tabii çünkü mouse'la oynuyorum onu. Jettlismin. Girelim. Ya mouse göremiyorsun ama ben görüyorum. Onları satayım, bu ne? Yok yok yok, çık bundan. <laughs> Regent'a girelim. Ya acaba like'da mıydı? Benim benim buldum. Bakayım. Ateşli ateş. Ah buydu aynen. Let's run. Bakın göstereyim bunu, ben komple iyi bitiriyorum ya ezberimde. Unutmuş olabilirim de. Tabi ses yok. Sesi eklememişler belki. Ya eklediler. Ama ben sesi nasıl açacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Hop hop. Şuradan gidelim. Buradan zıplamıyor. <laughs> Uy, kaçtım ha. Çevir beni ters. Hop. Oo. Ya orada işte üstten de gitseydim bir şey olmayacaktı. Oraya gelince böyle çok hızlı şey yapayım mı? <laughs> Mouse oynadığım için rahat oynuyorum. Rahat yapıyorum. Zıpladım ya. Tekerle oynamakta da yani zor bir şey. Tabletimde de var. Bir dakika şunu bitireyim, belki sonra konuşuruz. Yolla. Aa. Evet, şey diyeceğim, tabletimde de var. Ama bilgisayarımdan oynuyorum. Bilgisayarımdan daha iyi oynuyorum. Çünkü tabletimde bak şöyle oluyorum. Yani tabletimde aslında daha iyi oynuyorum. Daha alışkınım. Hatta durun, ta- tabletime bağlayacağım ben. Bekleyin. Neredeydi tabletim? Şurada. Evet. Bağla diyeceğim. Heh, bak şu an tablete bağladım. Şu an elimle oynuyorum. Bak daha iyiyim bence, değil mi? E, parayı almak için yaptım ha. Vallahi billahi. Neyse, bağlantıdan çıkacağım şimdi. Bir, bir kez daha yanayım. Yaptım be. Evet, burada normal geçiyoruz. Yavaşladı. Evet, gösteriyor. Lan tablette bitireceğim ha. Şimdi bakın, okuyacağım ben size. Are you ready? Hazır mısın dedi. Yes dostum. Let's run. Şimdi geliyor. Hazır mısınız? Aa ya üf. Dur dur. Bir dakika lan. Karaya ucunda duruyorum. Bağlantıyı kes. Tamam, yine dönüyoruz. Evet. Let's Run'a girince biraz stres yapıyorum.
Aa, aldım parayı da. Beleş. Gir oradan. Hoppa. Ananı satayım, ne oldu? <laughs> Size bilgisayarımdan yeni yeni videolar atmaya devam edeceğim tabii ki. No, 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 no. No, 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 no. Kendi kendime bir şeyler söylüyorum. Ama ben şarkı söylüyorum. Are you ready? Yes. Yes, I'm bro. Let's run. Dur lan. Ya yanlışlıkla komple şöyle şöyle tıkladım ya. Bak şöyle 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 tıkladım. Şimdi flash gibi zıplayacağım. <laughs> Siz, siz görün diye yaptım ha. E ben tıkladım yine. Böyle tık yaptım. Ama galiba e, geometri dahans benimle dalga geçiyor ha. Bu arada şaka yaptım. Yeni başlamadım ben buna. Ben buna başlayalı bir altı ay oldu. altı kere altı otuz altı yani lafı bilenler kaptı şu an. Lan oğlum niye iki kez basıyorsun? İlerle bas amına. Hadi ben malım. Hadi bastık oradan da. Alttan niye gittim o? Var ya şu an bütün bütün şeyin her anasını koydum. Yeah baby. Ha. Kızdı. Are you ready? Let's go. Dun, dun, no, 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 no. Ya oraya alışamadım ya hala. Ben nasıl bitirdim oğlum ben onu? Bitireli on üç saat oldu, unuttum. Siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz tabii. Aynen ama yani. Neyse yani göstermek istedim. Beğendiyseniz beğenmişsiniz. Şuna geçelim yine. Bu onun Oğlum yavaşlamış mı bu? Harbiden yavaşlamış lan. No, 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 no. Bir daha. No, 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 no. Belki bundan sonra sizinle film izleriz. Bize uyarsa tabii. Oo. Dümdüz gittim. Parayı geçtikten sonra hop. Üstten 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 üstten. Anne ne avradı. <laughs> İşte yine aynı yerde öldüm ha. Tam otuz ikide öldüm. Score. Girelim. Öncekinde de ikide ölmüştüm. Yine ikide öldüm ama neyse. Bunun var ya normal olduğunu sanmıyorum. Ananı satayım, ne oldu? Bir durdu. Ee? Ananı hala ilerliyor. Bu ne? Speed Ranger. O hız diyor. Hız diyorsa bir sıkıntı var. Evet. Buna basmayacakmışız. Ananı an ananı ananı bir dakika. Kesinlikle yataklı değil. <laughs> Eyes Demo. Online Levels. Yani bunu bir, bir sürü kişiyle de girebiliyoruz. He, My Queen. Deniz diyor. Girelim. Kesin en, en zor şeylerden biri olacak. Aa, terste çok kötüyüm. Aa, geçtim mi? İlk defa geçtim. Asiktir. Bir dakika. Değil mi? Ağzına sıçarım bak.
Tersten oynarken bok gibiyim işte. Kısacası diyeceğim tek şey bu. Donma donma. Ananı. Ah. Ee, yirmi beş dakikadır bunu oynuyoruz. Ay yirmi beş diyorum, yirmi bir dakikada bunu oynuyoruz. Şey yapalım ya, azıcık P U B G'de rank kasalım mı? Hadi bir tur da P U B G oynayalım, sonra videoyu kapatayım. Ay biraz yavaş giriyor. Ay okul senesi çok yoruyor ya. Öf, karne ne zaman gelecek acaba? Onu ben, onu ben merak ediyorum. Bir şey yok. İyiyim. Bu sene girmeyi düşünüyor musun P U B G? Hı? He arkadaşlar, e, P U B G oynuyorsanız yani I D'nizi yorumlara yazabilirsiniz. I D'nizi. Abi istiyorsa sana ayrımımı vereyim. <laughs> I D işte P U B G I D'niz. Şimdi I D'nizi nereden vereceğinizi göstereceğim. Sonra yorumlara yaz yazarsınız. Abi ben sana ayrımımı vereyim. <laughs> Ayrımımı vereyim. I D'mi ayrımımı. Farklılık var dostum. Çekil lan yastık. Zaten yumuşacık bir şeysin. Oturduğumda zor oluyor. Şimdi bir de yer ayarlaması var ama. Abo bilgisayar yanıyor. dört ve dört mü? Katılırım abi. Niye katılmayayım? Uy uy uy. Oha takım doldu. Takım doldu. Aman ben Yusuf abileyim. Bir kişi oyunda amına. Oğlum bunun profiline ne oldu amına?
Dur lan yakından bakalım. He tamam ya, sarı mum ya. Aynen kanka buz gel aynen. Sanki sarı mumyam var da. Dur bakalım belki vardır, bakalım hemen. Ağızlık var. He. Başka ne var? Bir bok yok amına. <laughs> Hmm, silah desenin. He. He, gözlüğün. Bana ne amına? Topluluk kuralları ağlama, aynen aynen. Bay bay. Arkadaşlar ben aman ana. <laughs> Neyse bir tur oynayalım da bari. Sonra çıkarım. Wow mu rütbeli mi? Rütbeli tabii ki de amık. Livik mi Erangel mı? Livik amına. Bir dakika. Ah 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 ah. <laughs> Lan alt tarafı okulda bir rovaşata çektik. Elimi sikti amına. Lan kartımdaki dev şaka mı amına? Sigma tam. Tam bir Sigma anasını satayım. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. YouTube kanalı kurmak aslında çok kolay. Siz de kısa sürede YouTuber olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir tane kanala abone ol tuşuna basmak. Sonra size şey falan oluşturun diyecek. Ne oluşturun diyecek? Ha işte. Siktir et. <laughs> Oha lan o kadar uzakta değil yarram. otuz birinci de atladım. <laughs> sekiz yüz metreden atlıyorum. sekiz kere sokacağım o zaman. Bir dakika yere ineyim sonra sekiz kere sokacağım. <laughs> Ama neye sokacağım onu bilmiyorum. Yetişemedik değil mi? Aga be. <laughs> Neyse hemen şurada zaten bir şey olmaz. Ananı. İndik. Adamlar içine iniyor bak. Aha hemen önüme indi.